Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Karekök Yayınları Matematik 0 sayfa 16 kitabıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bakın 16. sayfadayız. 1'e 5, yani 1. bölümün 5. köşe taşı ya da 5. uygulaması, her ne derseniz deyin arkadaşlar. Bu sayfayla karşınızdayız. Ardışık tam sayıları işleyeceğiz ve ardışık tam sayılarla ilgili buradaki soruları çözeceğiz. Toplam 4 tane soru var ve bir de burada köşe taşıyla beraber 5 tane sorumuz. Hadi şimdi 5 tane soru nasıl çözülecek? Onlara bakalım arkadaşım. İlk önce köşe taşına geçeceğiz ama köşe taşına geçmeden önce arkadaşım sen bu videoların bütün çözümlerini merak ediyorsan videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıklarsan bu kitabın bütün çözümlerini bulabileceğin bir oynatma listesi var. Ve bu oynatma listesinde hangi sayfada sıkıntın varsa tıklarsın, orada hangi soruda ilgili soruya bakar, çözümünü öğrenir ve kaçarsın. Tabii kaçmadan önce bu videoyu beğen ve paylaş. Köşe taşına geçelim. Köşe taşı A, B, C ardışık çift sayılarda demiş. A küçük B küçük C diye vermiş olduğuna göre demiş işlemin sonucu kaçtır? Bu işlemin sonucunu bulacağız ama biz bu işlemin sonucunu bulmak için sayfaya yakınlaşırken sen de lütfen bu videoyu beğen, paylaş ve kanalımıza abone değilsen eğer kanalımıza abone ol. A, B, C ardışık çift sayılardır. Biz bunlar için 2n kullanabilirsin. 2n, 2n artı 2 ille sayı vermek zorunda değilsin. 2n artı 4. Fakat bu işlem uzun süreceği için ben direktmen bunun yerine aslında çok da uzun sürmez ama bunun yerine şöyle yapsam daha iyi olur. Mesela diyelim biri 2 olsun, biri 4 olsun, biri 6 olsun. Gerçekten de 2, 2n artı 2, 2n artı 4 şeklinde olmuş olur. Bakın şimdi ben A'ya 2 dedim ve şöyle diyeceğiz. A eksi C demiş. A eksi C dediğimde 2 eksi 6 diyeceğim. Çarpı C eksi B demiş. C dediğim şey zaten 6'yı da 6 eksi 4. A bir de B eksi 2 demiş. B eksi A. B eksi dediğim B dediğim şey 4. 4 eksi 2. Ve devam edersek arkadaşlar 6'dan 2'yi çıkarırsak 4. Büyüğün işareti gelecek. Eksi 4. 6'dan 4'ü çıkarırsak 2. Bölü 4'ten 2'yi çıkarsak 2. Ve burada ne yapacak? 4 kere 2. 8 istersen çarparsın, istersen böyle yok edersin. Direktmen dersin ki cevap eksi 4. İşlemin sonucu kaçtır dediği zaman eksi 4 dersin. İstersen çarparsın burayı. Eksi 8 eksi 8'i tekrar 2'ye bölersin. Eksi 4 yaparsın. Her şekilde cevap eksi 4 çıkar. Köşe taşının cevabı eksi 4 oldu arkadaşlar. Köşe taşından sonra artık şeye geçebiliriz sorulara. Birinci soruya bakalım mı? Hadi hep beraber birinci soruya bakalım. X, Y, Z tam sayılar. Ardışık tabii bunlar. Ardışık tam sayılar, ardışık sayılardır. Daha doğrusu tam sayı dememiş, ardışık sayılardır. X, Y, Z küçüktür, küçükten büyüğe doğru bu şekilde vermiş. X küçüktür Y, o da küçüktür Z şeklinde vermiş. Ve demiş ki buna göre X eksi Z Çarpı y eksi x. Bunların için tek ya da çift söylemediği için sen şöyle diyebilirsin. Mesela x'e k dersen y k artı 1 olur. Z de k artı 2 olur. Bu şekilde yapabilirsin. Ya da x'e yine x dersin. Y'ye x artı 1 ya da x artı 2 şeklinde z'de verebilirsin. Bu şekilde de olur. Ya da hiçbir şey yapmazsan şöyle dersin. Hani ben hocam harfli ifadelerle uğraşmayı sevmiyorum. Aynı benim gibi ben de hiç sevmiyorum. Ne yaparsın? Dersin ki biri 10 olsun, biri 11 olsun, biri 12 olsun. Niye 10, 11, 12 dedim? İçimden 10 vermek geldi. Sen istersen 0, 1, 2 de verebilirsin. İstediğin sonuçta verebilirsin. İstersen 1586, 1587, 1588 de verebilirsin. İstersen 2000, 2001, 2002 verebilirsin. İstersen 2020, 2021, 2022 de verebilirsin. Sen bilirsin. Tamamen sana kalmış ama dikkat et. Verdiğimiz bütün sayılar artık yani arda arda geliyor. Buna riayet edersen tamamdır. X eksi z demiş. Ben 10 verdiğimde 10 eksi 12 yazdım. Çarpı y eksi x demiş. Y 11'di. X de 10'du. Yaptık. Ve buradan ikisinden eksi 2 geldi. Şu ikisinden de 1 geldi. Eksi 2 çarpı 1'den eksi 2 geldi. Bu kadar. Verdiğin değere göre değişir. Sen tabii 0, 1, 2 versen çok daha rahat edersin. Tabii benden sana söylemesi. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soru A, B, C, D ardışık tek tam sayılardır. Ardışık tek tam sayı dediği zaman şöyle yapabilirsin. 3, 5, yazamadım. 3, 5, 7, 9 gibi sayılar verebilirsin. A 3 o zaman. B 5, C 7 ve D de 9. D 9. Biraz yamuk oldu ama olsun. A eksi C demiş. A 3, C 7. A eksi C çarpı D eksi B demiş. D 9, B 5 bölü C eksi B demiş. C 7, B 5 çarpı D eksi A demiş. 9 eksi A yani 3. Evet. Cevabı kaç olur diye sormuş. Verilenleri yerine yazdığımızda 7'den 3'ü çıkarsak 4. Büyüğün işareti gelecek. Eksi 4. 9'dan 5'i çıkarsak 4. 5'ten 2'yi çıkarsak, pardon 7'den 5'i çıkarsak 2. 9'dan 3'ü çıkarsak 6. Bu şekilde bir sonuç elde ettik. Burada isterseniz çarparsanız, isterseniz benim gibi birazcık action yaparsanız. Bu 6 dediğim şey 2 çarpı 3'tür. Ve 4 dediğimiz şey de 2 çarpı 2'dir. Şurada da 2 çarpı 2 var mı? Evet, bu da bunu götürür. Yukarıda ne kaldı? Eksi 4 bölü 3. Harika. Cevap B şıkkı. Üçüncü soru A, B, C ardışık çift sayılar ve A küçük B küçük C olmak üzere 1 eksi C bölü A bölü 1 eksi C bölü B, B bölü A. Ardışık çift sayılar demiş. Çift sayı ise ben bunlara A'ya mesela 4 diyeyim, B'ye 6, C'ye 8 vermek istiyorum. Sen istediğin sayıyı verebilirsin. 1 eksi C bölü A demiş. 1 eksi C dediğimiz şey 8. 8 bölü A. 8 bölü 2. Tamam. Bu birinci parantez. İkinci parantez burada bölü var. İkinci parantez 1 eksi B bölü A demiş. 6 bölü 4 yapacağız. 6 bölü 4 yaptık. Ve İşlemin sonucu kaçtır diye sormuş. İşlemin sonucu bu 4 olacak bu arada. C bölü A. A 4'tür. 4 evet. 4. Devam edersek arkadaşım şöyle yapacağız. 1 eksi 8 bölü 4. 8 bölü 4 dediğimiz şey 2'dir. 1 eksi 2 de eksi 1'dir. Şurası eksi 1 bölü 1 eksi 6 bölü 4. 6 bölü 4 dediğimiz şey ya da 1 diğerine 4 bölü 4 yazarsak 4 bölü 4 1 yapar değil mi? 4 bölü 4 eksi 6 bölü 4'ten ne yapar? Eksi 2 bölü 4 yapar. O zaman buranın cevabı eksi 2 bölü 4 bölü eksi 2 bölü 4. Burası 2 eksi 1. Evet eksi 2. O zaman ne yapacak sorumuz? Şöyle birinciyi aynen yazıyoruz. Eksi 1, ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. 4 bölü eksi 2 çarpıldığı zaman eksi 4 bölü eksi 2. Eksiler birbirini götürürse 4 bölü 2'den 2 kalır ve bu işlemin cevabı da 2 olur. Üçüncü sorunun cevabı 2. Dördüncü soru ardışık 3 tek sayının toplamı. Ardışık 3 tane tek sayımız var. Birisi mesela 2n artı 1 olsun. Diğeri 2n artı 3 olsun. Diğeri de 2n artı 5 olsun. Toplamı kaçmış? Eksi 51. Wow, hepsi de negatif. Eksi 51. En büyük sayı kaçtır diye soruyor. Bunları toplarsak ne yapar? Hoppa 6n toplarsak 5, 8, 9 mu? 9 artı 9. Kaça eşitmiş bu? Eksi 51. Şu eksi artı 9 karşı eksi olarak geçerse eksi 60 olur. Eksi 60 eşittir 6n ve buradan da n eksi 10 olduğunu bulursunuz. N eksi 10 ise getirip yerine yazarsanız eksi 10, şurası eksi 10 olursa eksi 10 çarpı 2'den eksi 20, bir daha eklersek eksi 19. Eksi 10 yaparsak eksi 10, eksi 20, 3 eklersek eksi 17. Eksi 10 koyduk. Eksi 25 eklersek eksi 15 ve bu sayılar şu oldu sayı eksi 19, eksi 17, eksi 15. Bunları gerçekten toplarsak eksi 51 yapar mı ona bakalım. Şu ikisinin toplamı eksi 34, eksi 34, eksi 17 daha. Evet eksi 10, eksi 51 yapacak doğru. Tamam. Diğer yöntem de şudur. Ortadakini 3 ile çarparsın. 3 tane sayı olduğu için aritmetik ortalama notlar yazılır ya bu şekilde yazılır notlar aritmetik ortalamayla yazılır. Ortadakini 3 ile çarparsan bütün toplamı vermek zorunda kalır. Bunun böyle de ardışık sayıların özelliği var. Belki ileriki sorularda böyle bir şey görebilirsin. En büyük sayı soruyor. Burada en büyük sayı kaçtır? Eksi 19'dur değil mi? Hayır. Olur mu? Eksi 19. Sayı doğrusunda sayılar, negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür demiştik ve en büyük sayı eksi 15 olur bu sıralamada. Evet arkadaşlar, bu soruyla beraber hem bu sayfanın hem de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir sayfada, başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kal, kendine iyi bak, Allah'a emanet ol. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilsen eğer kanalımıza abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.